Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yapmış olduğunuz Flutter uygulamanızın A P K'sını nasıl oluşturabileceğinizi göstereyim. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle bir Flutter uygulaması oluşturalım. Bunun için Ctrl Shift P tuşlarına bastım ve Flutter New Project'e tıkladım. Application'ı seçtim. Ve burada projemin kurulacak klasörü seçiyorum. Ve projemin adına da A P K App, A P K App diyelim. Projemiz oluşturuluyor şu an. Oluşturuldu projemiz. Şimdi bu projemizi A P K'sını nasıl alabiliriz? Buna bakalım. Bunun için de View'e tıklıyoruz ve en altta yer alan terminale basıyoruz. Ve bu terminal ekranına şu kodu yazıyoruz. Flutter build apk tire tire split tire per tire abi. Bu komutu yazıp Enter'a tıklıyoruz. Ve A P K'mız oluşturuluyor. Bu işlem bilgisayarınızın işlem hızına göre değişiklik gösterebilir süresi. Bunu bekliyoruz. Evet, oluşturuldu. Şimdi bunun nereye oluşturulduğuna gel gelecek olursak, bu da klasörün bulunduğu yerde build app outputs Flutter A P K. Evet, burada V yedi A release yazan kısım sizin A P K'nız oluyor. Bunu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yapmış olduğunuz uygulamanın A P K'sını bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.